Kahverengi kokarca konusunda ilimizde görülmeye başladığı andan, hatta daha öncesinden çalışmalara başlamıştık. Ve bu kahverengi kokarca zararlısının ilimizde tarım alanlarında, tarımsal ürünlerde yapacağı zararı minimize etmek adına yoğun bir çalışma süreci başlatmıştık. Üreticilerimizin, vatandaşlarımızın bu zararlıyı tanımaları, zarar şeklini öğrenmeleri ve nasıl mücadele etmeleri gerektiği konusunda üreticilerimize eğitimler planladık. Şu ana kadar yapmış olduğumuz eğitim sayısı ilçe müdürlüklerimizde çalışan arkadaşlarımız tarafından, genel ziraat odalarımızda çalışan oradaki mühendis arkadaşlarımız tarafından yapılan eğitim çalışmaları oldu. Şu ana kadar il genelinde 600'ün üzerinde eğitim çalışması gerçekleştirdik. Havaların soğumasıyla birlikte kahverengi kokarcaların kışlaklara çekildiğini, kışlak tabir ettiğimiz yerler köylerde odunluk, serender, depo gibi kapalı alanları kastediyoruz. Bu alanlara çekildi havalar soğuyunca kokarca. Biz bu alanlarda da tam kışlaklara giriş aşamasında ilaçlı mücadele çalışmalarını başlatmıştık. Bu kapsamda 40 bin kışlakta da ilaçlı mücadele çalışması gerçekleştirdik. Amacımız kışlaklarda bu mücadele çalışmasını yoğun bir şekilde devam ettirmek. Bu kışlaklardan sahaya dağılmadan, kokarca sahaya yayılmadan büyük oranda bu zararlıyı imha etmek istiyoruz. Bu dönem çok çok önemli. Bizim şu içinde bulunduğumuz dönemde bu alanda kokarcayla ciddi manada mücadele etmemiz gerekiyor. Gerek mekanik olarak, gerekse de ruhsat almış kimyasal ilaçları kullanmak suretiyle kokarca fındık bahçelerine yayılmadan mücadelemizi yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde bir dişi ergin kokarca zararlısının 150 yumurta, 150-200 arasında yumurta bıraktığını, yani yeni 150-200 birey oluşturacağını düşündüğümüzde mücadelenin ne kadar zorlaşacağını tahmin edebiliyoruz. Buna fırsat vermeyelim. Şu an hemen kışlaklardan çıkma aşamasında olan, çıkma durumunda olan kokarcaları şu an kışlakların hemen yakınında, içinde, etrafında mücadele etmek suretiyle imha edelim ki önümüzdeki süreçte mücadele çalışmalarımız biraz daha kolaylaşsın. Tabii kokarcayla ilgili, kahverengi kokarcayla ilgili mücadele konusunda güzel gelişmeler de oluyor. Mücadelede kullanılacak feromon tuzaklar ki bir firma şu an ruhsat almış durumda.
Bu feromon tuzaklar kışlaklara giriş ve çıkışlarda o dönemde çok etkili mücadelede. Bunların kullanımı artık mümkün olacak. Gene bununla beraber biyosidal ürünler dediğimiz kapalı alanlarda kullanılabilen ilaçlar var. Bunlar ruhsatlandırıldı. Bu ilaçları da artık kullanabilecek üreticilerimiz. Gene açık alanda fındık bahçelerinde kullanılabilecek, kivi bahçelerinde kullandırılabilecek bakanlığımız tarafından izin verilen, ruhsat verilen ilaçlar var. Dolayısıyla bunların da mücadelede kullanılması kokarca mücadelesi için bize önemli bir avantaj sağlayacak. Tabii mücadele çalışmalarında bunlar yeterli olmayacak. Bunun dışında biyolojik mücadele çalışmaları da devam ediyor. Bu konuda çok çok önemli. Bakanlığımız daha öncesinden Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitümüzü bu biyolojik mücadelede kullanılan samuray arısının üretimi noktasında görevlendirmişti. Şu an bakanlığımız bu enstitüye ilave olarak Fındık Araştırma Enstitüsü'nün de içinde bulunduğu bazı enstitülerimize daha görev verdi. Ve şu an o enstitülerimiz de samuray arısının üretiminde görevlendirilmiş durumdalar. Onlar da üretim çalışmalarına başladılar. Tabii biz buradan ergin kahverengi kokarcaları toplamak suretiyle bu enstitülerimize gönderiyoruz. Bu enstitülerimizde samuray arısını üretmek suretiyle kahverengi kokarcaya karşı biyolojik mücadelede kullanılacak bu samuray arılarının üretimini gerçekleştiriyorlar.
Bu ne böyle?
O fazla bir
Böyle eve götürüyor.